Sırada biz alırız.
Ya.
Kardeşim Allah razı olsun sizden. Mama da
Aa bak bak orayı da çekiyor.
Gömeceğim. Bunları çekme istersen.
Yok direkt aç abi.
İsmim Güven Burak Haydar. Tuzla Belediyesi Sağlık İşlerinde hayvanları besleme görevinde çalışıyorum. Biz çalışmalarımıza aynı standartta devam ediyoruz. Kar, soğuk hava olabilir, hava güneşli bizim için fark etmiyor. Biz soğuk havalarda da, iyi havalarda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tuzla'mızın her mahallelerinde mama istasyonlarımız var. Bunları düzenli olarak dolduruyoruz ve temiz su içmelerini sağlıyoruz. Günde 20-25 torba, yani yaklaşık olarak 300-350 kilo mama dağıtıyoruz. Ayrıyetten sularını veriyoruz. Tabii ki ben işimi her zaman severek yapıyorum. Çünkü hayvanlarda dünyayı ortak paylaştığımız dostlarımız, onların karnını doyurmak, onları rahat ettirmek beni mutlu ediyor tabii ki. Biz tabii ki soğuk hava üşüyoruz ama yaptığımız işten dolayı hayvanları doyurduğumuz için bu sevgi içimizi ısıtıyor.
He.
Ya Murat abi. Görüntü
Evet. Oğlum.
Abi aç aç aç.